Sikişiyorum mecbur. Sikiyorum sinemaya. Gidiyorsan gel vur. Ulan abi.
Abi çakmanız var mı? Hiç şaşırmadım. Çakmağınız yok be saatiniz de mi yok? Aman.
Yo, I know these shits gotta be real, man. Watch. Hey, yo, move if you alive.
Dubai'de orospunun doğurduğu gibi yürüyorum arkadaşlar. Böyle anasını inşaatta sikmişler de orospudan doğmuş gibi.
Cimbom Galatasaray.
Bir saniye sokak röportajı da. Annenizle eşinizin doğum günü aynı olsa hangisini yemeğe götürürsünüz?
Vallahi oruç tutar.
Bildiğiniz her şeyi unutun. Güzel. Güzel video.
Kaç kardeşsin?
Abi 14.
Kaç?
14.
Geldi kral.
14. Ulan nasıl 14 kardeşsin?
Çağatay MG kardeşim.
Yapma ya. Suriyeli misin lan yoksa? Ha? Ha? Suriyeliyim. Bak. Aha. Gel arkadaş.
Can I get a oh yeah?
I was like, why is my front tooth wiggling?
Oo, bir ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Ne oluyor abi video? Bu nasıl videolar ya bunlar?
Böyle bir ayakkabı şekli var mı amına? Şuna ne? Made in Suri. Adamların giydiği ayakkabıya bak amına. <laughs> Oğlum bu adama tekme atsan hamile kalır lan.
Harbiden kanka vampir köylü de bana harbi böyle ya. Ne ya?
Aç lan kapıyı! Aç lan! Aç lan kapıyı!
Spiker niye konuşmuyor? Spiker niye konuşmuyor?
Abicim bu Spider-Man'lerin yaptığı saygısızlık bunlar ne böyle? Bu ne oğlum?
Ben öğretmen oldum.
Ben astronot oldum.
Ben de pilot oldum.
Ben avukat oldum.
Ben de pilot oldum. Deprem oluyor şu anda.
Geliyor
Öyle mi?
Evet.
Ha, peki.
Şiddetli bir deprem oluyor.
Bayağı sallıyor.
Bayağı şiddetli deprem.
Evet, hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Bismillah.
Ümit Özoğlu'nun ne soğukkanlılık varmış ya.
Please switch off your laptop and place it in your hand baggage.
Ya ne oldu yine CS? CS ne alaka? Ya şunun düşüşü var ya. Ömrümü değişmem ömrümü.
Baba Siyon ne?
Messi.
Otoban kızım orası.
Otoban ne demek?
Paralı yol.
Biz niye oradan gitmiyoruz? Fakir miyiz?
Of.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
İki ıslak alabilir miyim?
Bayağı iyi.
Buyurun beyefendi.
Abi ben iki ıslak istemiştim.
Abi ben 2017 Space Alpha ön para anladım ya.
Onu nasıl anladın?
Benim neden fanlarım var? Neden beni idol olarak görüyorlar? Çünkü bana bakıp ben bu vücudu istiyorum diyorlar. Ben bu yüzü istiyorum diyorlar. Ben bu çene kaslarını istiyorum diyorlar. Ben bu saçı istiyorum diyorlar.
Doğru. Güzel. Efekt veren saygı duydum efekte.
Lades'e girelim mi?
Lades mi?
Aklımda.
Ama ben daha bir şey vermedim ki.
Umut verdin.
Üzgün maymun.
Arkada kaldım. Arkada kaldım.
You have to respect this law if you want to survive in Portugal. Believe me. If you don't agree with me, you have two doors at your right. And the law is simple. Cristiano Ronaldo is the best football player.
Islak mendille
Büyük benlik.
Güzelmiş ha. Ne kadar bu?
62.
Siktir git amına koy, ne oldu lan?
Anlamadım.
Mahmut okumuşlar için amına koy.
Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlere. Nöbet tutan çocuklar aldı teyzelerden full pilavlı tencere. 18 yaşında altında Mercedes. Rakibi onu hiç yenemez.
Uğur Bey, Uğur Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Neye bakıyordunuz?
Ebenin amına bakıyorum. Kitaba bakıyorum yani. Neye bakıyorum yani? Neye bakabilirim ki başka ya? Yani bir kültür yapamıyoruz ya.
Have you ever seen this creature before? And no, it's not what you think. This creature
Kebap kebap buyurun buyurun. Hayırlı görevler.
Oy, ses tonu bile değişti ama.
Ya benim
Ses tonu bile değişti.
Müşteri hizmetlerine bağlanmak istiyorum.
Tekrar söyler misiniz?
Müşteri hizmetlerine bağlanmak istiyorum.
Yapmak istediğiniz işlemleri tekrar söyler misiniz? Örneğin müşteri hizmetlerine bağlanmak istiyorum.
Ben aynen ben de istiyorum. Onu dedim az önce. Müşteri hizmetlerine bağlanmak istiyorum.
Sizi tuşlu komut sistemine geri...
Allah Allah.
Her gün oldum hep biraz. O kirli milli narkotik, internasyonel düşer tetik. Yelekler stil içinde çelik ama gel gör başında delik. Dolaştım sefil yoktum ettelik, 45 kilo yaptım efelik. Yürekler buz, suratlar.
Şimdi Berkay geliyor. Berkay.
Bol bol şey çek. Daha iyi gelir sana.
Hocam günde bir koli yumurta yesem Ronnie Coleman gibi olur muyum?
Hocam günde bir koli yumurta yesem Ronnie Coleman gibi olur muyum? Bir tane de hıyarı götüne sok, 10 numara olur.
Here's that pasta for you.
Bir tık germişler yine adamı.
Oh, I'm sorry about that.
Geldi yine.
That oh wow.
Çok garip lan.
Wow. I mean, that's a shame. I really hope people aren't saying nothing because like.
Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu nereden çıkıyor? Aaaa! Kalbim.
Kanka bu hissiyat var ya, hiçbir şey değişilmez ya. Evet, bu hissiyat harbi berbat.
I'm just playing.
Tipi gördün mü? Çaldığı sırada yakalanmış.
Lan derdin ne oğlum? Biz senin ananı mı kaçırdık, bacını mı kaçırdık? Senin çocuğuna mı bir şey yaptık? Derdin ne? Derdin. Şu ateşe bak, içindeki hainliğe bak.
ACY2'de %45 indirim. Ben sizden ürün çaldım, sensörü nasıl çıkarabilirim? Orospu çocuğu.
Bu şarkıda sizi ilgilen domdom kurşunu ne biliyor musunuz? Al bu.
Ayıp. Ne yapıyor bu çocuklar? Hakkımı helal etmiyorum Twitch'e. Eva 1850 neden etmiyorsun ya oğlum, manyak mısın? Biz sana ne yaptık ya birader? Hakkını bir de Twitch'e niye helal etmiyorsun ya? Manyak mıdır nedir? Chat'te takıldım soruya bak. Kilitledi beni pezevenk.
Blok yapsana. Ne diyorsun sen?
Ben o mahalleye yine gelirdim de arabanın altı sürttü.
Türk hali.
Hello, I'm Cristiano Ronaldo. I'm top journalist. I'm here in Carrington to do interview with Cristiano Ronaldo.
Sui! Sui Cristiano Ronaldo.
Tipimde ne varmış?
En yaşlı.
Normalde sana kötü bir şey demeyecektim. Ama benim tipime laf ediyorsun. Ulan obez. Ulan obez. Utanmıyor musun? O kadar şişman olup benim tipime laf etmeye utanmıyor musun?
Çocuğa kim laf attı onu göremedim. Bir tipe bakacağım.
Tipimde ne varmış?
En yaşlı.
Çok ihtiyacımız var başkanım. Çok ihtiyacımız var.
Milletinin karakteri yüksektir.
And you? What would you do for love?
Oğlum benim ulan bütün insanlar beni eğlence videolarından tanıyor. Ben ne varsa set postu omuzlamış götürüyorum. Ben bile artık arada sırada Instagram'da keşfetteki videolara bakıyorum, diyorum ki acaba bu kadar mı kötüyüm ya? Harbiden bu kadar üzülecek halim var mı diye ben de düşünmeye başladım. Baba artık beni bunlara koymayın. Ya ne olursun ya, milyonlarca yaptığım espri var, gidiyorsunuz benim set postumu mu alıyorsunuz ya kanka? Şuna bak, şaka için yaptım. Ya bu adam ne yapıyor ya? Canımı çektirecek. Bana böyle bir şey yapmadı.
Kedi. Ha bak gel al. Bir daha diyen vardı al. Bak kardeşim üçlük atıyoruz. Bak pozisyon şu. Sol el destekliyor kardeşim. Tamam mı? Sağ el dik. Çıkacak parmak orta parmağından düz çıkacak. Hareket sağa sola yalpalama olmayacak. Şuradan aldın. Popoyu yerleştirdin.
Ben yoruldum.
Arkadaşlar bir şey fark ettim.
Ben artık gerçekten dam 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 dar da dam dara dar da dara dar da demekten yoruldum.
Herhangi bir
Bu benim öz sözüm, artık sağ solda paylaşmayın kardeşim.
videoya Another Love şarkısını eklerseniz o video hüzünlü oluyor.
Abi transfer edin beni, yok Metospor'u beraber sikelim falan diyen çocuklardan birini alacaktık ya.
Her gecenin sabahı olmaz.
Tamamdır kardeşim, ben göreceğim. Bu lafları da yedireceğim sana.
Vallahi şaka yapmıyorum, ben çok ciddiyim. Kavga mavga çıkarırım yani.
Gruba biri katılmak istiyor, alayım mı? Baconsa alma. Baconsa alma. Alacaksan al, alacaksan al. Kız mı erkek mi? Kız mı erkek mi? Ay.
Eliner abi, Tukan abiyle küstüm mü? O herifi ağzıma almak istemiyorum.
Oğlum bir götünü sallayası geliyor yalnız insanın ha. Abi bir saniye, bu video böyle bitmemeli. Bu video böyle bitmemeli abi. Ben bunu kabul etmiyorum. Bir saniye bekle. Bu videoyu böyle bitiremem. İşte şimdi bitebilir dostum. Şimdi bitebilir. Güzel.